Hiç şüphe yok ki bin dokuz yüz otuzlarda oynanan futbolla yetmişlerdeki futbol bambaşka iki oyun. Aynı şekilde yetmişlerdeki futbolda günümüzdekiyle kıyaslanamaz. Fakat yüz sene önce yetenek, hırs, zeka ve çalışkanlığa sahip olan bir futbolcu o gün nasıl başarılı olduysa bugün de başarılı olacaktır. Gelmiş geçmiş en büyük futbol efsanelerinden Pele'nin kariyeri boyunca hiç Avrupa'da futbol oynamamış olması sanki bir eksiklik gibi dile getiriliyor. Fakat Pele'nin en etkili olduğu yıllar olan altmışlarda Güney Amerika'daki futbolun seviyesiyle Avrupa'daki futbolun seviyesi arasında bugünkü gibi bir uçurum söz konusu değildi. Zaten Pele'li Santos da Avrupalı dev rakipleriyle yaptığı özel maçların çoğunu kazandı. Pele o dönemlerde de Avrupa'da en çok istenen futbolcuydu. Fakat Brezilya Devlet Başkanı Janio Quadros, Pele'yi ihraç edilemeyecek ulusal hazine ilan eden kanun çıkartıp oyuncunun yurt dışına transferini imkansızlaştırdı. Bu dönemde Real Madrid, Inter, Juventus ve Manchester United'dan teklifler alan Pele'nin de gitmek gibi bir niyeti yoktu. Hatta Juventus Başkanı Umberto Agnelli bin dokuz yüz altmış bir yılında on milyon dolar gibi o dönemde eşi benzeri olmayan bir teklif bile sundu. Pele'ye de sahibi olduğu fiyattan hisse vermeyi teklif etti. Ama ne kulübü ne de kendisi bu baş döndürücü teklife olumlu dönüş yapmamıştı.